Evet sevgili tokengin kanalı takipçileri, yeni bir yayında karşınızdayız. Bugün Beşiktaş'ı konuşacağız. Hem Beşiktaş'ın hisse senedini hem de Beşiktaş'ın fan tokenini. Ben bu sene Beşiktaş'tan Türkiye Süper Ligi'nde Beşiktaş'tan şampiyonluk beklediğimi söylemiştim. Onunla alakalı aslında bir devam videosu niteliğinde. Evet, bütçesine nazaran kıyasladığımızda en nokta transferleri gerçekleştiren ben Beşiktaş olduğunu söylüyorum. Savunmada Paulista, Forvet'te, Forvet'te Immobile gibi nokta atışlarla Beşiktaş güzel transferler yaptı. Bazı Beşiktaşlı arkadaşlarımız kızsa da Cenk Tosun'un gitmesine, ben olumsuz performansından dolayı ben Beşiktaş'ın gönderilmesine sevinenlerdenim açıkçası. Şu an Fenerbahçe düşünsün Cenk Tosun'a ne yapacağını. Şimdi Cenk Tosun, Tosun'un konusunu bir tarafa da bırakırsak aslında e, Süper Lig'de geriye doğru aslında son üç yılda iyi gidiyorum, doğru gidiyorum. E, son iki yıldaki arka arkaya Galatasaray şampiyonluğu, ondan önce Trabzon şampiyonluğunu bilmiştik. Bu sene de ben Beşiktaş konusunda iddialıyım ve Türkiye Süper Ligi'nde bu sezon ben şampiyonluk yarışının Beşiktaş'la Fenerbahçe arasında geçeceğini ve şampiyonda Beşiktaş olacağını öngörüyorum. Şimdi buradaki öngörüme bağlı olarak Beşiktaş'ın hisse senedi performansı ne olabilir? Fantoken performansı ne olabilir ile alakalı aslında analizlerimi size paylaşıyor olacağım. Beşiktaş'ın şu an hisse senedi hem dolar hem de T L bazında konuşuyor olacağım. Şu an için altı nokta altmış beş T L Beşiktaş hisse senedinin fiyatı. Yani yaklaşık olarak sıfır nokta yirmi sent civarında bir şampiyonluk potasına girmesiyle şampiyonluğun garantileyeceği haftalara yakında ben Beşiktaş'ın sıfır nokta yetmiş üç dolar kadar seviyelerine yükselmesini bekliyorum. Şampiyonluk hedefini T L cinsinden söylemiyorum. Kurun o günkü ne olacağı ilgili bir öngörüm olmadığından tekrar ediyorum. Beşiktaş şu an sıfır nokta yirmi sent seviyelerinde. Yani altı nokta altmış beş T L seviyelerinde hisse senedi. Beşiktaş'ın şampiyonluğunu garantilemesine yakın Beşiktaş'ın hisse senedi fiyatlarının sıfır nokta yetmiş üç sente kadar çıkmasını öngörüyorum. Ee, Beşiktaş'ın fan tokenlerin hisse senedinde benzer bir şekilde ciddi bir çıkış potansiyeli var. Onu da ben size paylaşmak istiyorum. Şu an Beşiktaş fan token yirmi üç nokta sıfır bir T L'ler civarında geziyor. Bu da yaklaşık sıfır nokta altmış dokuz sente tekabül ediyor. Yine Beşiktaş'ın şampiyonluk hedefine bağlı olarak da Beşiktaş fan token'de de iki nokta kırk dolara kadar bir fiyat çıkış hedefi var. O anlamda. Ee, Beşiktaş'ın dışında böyle özetle hızlıca geçecek olursam İtalya'da da Juventus fan token'den şampiyonluk bekliyorum. Bu ayrıca videomun konusudur. Beşiktaş'la alakalı tekrar yapacaksam şu an sıfır nokta yirmi sent T L bazında altı nokta altmış beş T L hisse senedi fiyatları var. Şampiyonluk hedefinde Beşiktaş'ın ben sıfır nokta yetmiş üç sente kadar çıkmasını bekliyorum. Beşiktaş fan token şu, şu anda sıfır nokta altmış dokuz sent civarında, yani yirmi üç T L'ler civarında. Beşiktaş fan token'de ben iki nokta kırk dolara kadar çıkmasını bekliyorum arkadaşlar.
Tokengin'le kalın, sevgiyle kalın, Beşiktaş'ta kalın. Beşiktaş hep beraber kazanacağız, göreceğiz. Hoşça kalın.